Sevgili gençler, bugünkü dersimiz Mustafa Kemal'in hayatı, dersimiz Atatürk diyerek başlıyoruz. Şimdi Mustafa Kemal doğduğu sıra nerede doğdu? Selanik'te doğdu. Selanik'te doğdu. Selanik nerede? Osmanlı Makedonyası dediğimiz yerde. Osmanlı Makedonyası. Bugün nerede? Bugün Yunanistan sınırları içinde. Yunanistan sınırları içinde Selanik. Şimdi Selanik'in önemine de bakacağız. Bir de bakınız Mustafa Kemal 1881'de Selanik'te doğdu. Bunu artık ilkokul 1. sınıf çocukları da biliyor. Niye vurguluyoruz? Çünkü bununla ilgili önemli bazı şeylerden bahsedeceğiz. Selanik'in önemi nedir? Mustafa Kemal'in hayatında 1881'in önemi nedir? Mustafa Kemal'in kişiliğini, karakterini nasıl etkilemiştir diye bakacağız sevgili gençler. Şimdi 1881'de Selanik'te doğdu. Mustafa Kemal'in ırkıyla alakalı ne biliyoruz? Babası Ali Rıza Efendi Kocacık Yörüklerindendir. Osmanlı Devleti işte Balkanlar fethedilmeye başlandığı zaman biliyorsunuz iskan sistemini uygulamıştır ve Anadolu'da Yörük, özellikle Yörük aileler iskan ettirilmiştir. Neden? Göçebe olarak yaşayan Yörüklerin yerleşik hayata geçmesi amaçlanmıştır. İşte Ali Rıza Efendi Kocacık Yörüklerinden, Zübeyde Hanım Konyar Yörüklerindendir. Şimdi bu sınavlarda karşınıza cımbızla çekilecek bir soru olursa bunlar karşınıza çıkabilir. Kocacık ve Konyar Yörükleri olarak. Evet, Hafız Mehmet Efendi Mektebi'ne gitti değil mi? İlk olarak Hafız Mehmet Efendi Mahalle Mektebi'ne gitti. Geleneksel bir okulda annesinin isteği üzerine, daha sonra babasının isteği üzerine buradan alınarak Şemsi Efendi Mektebi'ne, daha modern şekilde eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi'ne gitti. Ardından Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne, Rüştiye ortaokul demektir. Mülkiye sivil ortaokula gitmiş ilk olarak. Fakat daha sonra annesinden gizli olarak biliyorsunuz askeri okul sınavlarına giriyor ve Selanik Askeri Rüştiyesi'ne geçiş yapıyor. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde çok sevdiği bir öğretmeni var. Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa. Yüzbaşı Mustafa bir gün Mustafa Kemal'e ne diyor? Mustafa Kemal çok başarılı ve olgun bir öğrenci. Öğretmeni Yüzbaşı Mustafa ne diyor ona? Oğlum senin de adın Mustafa, benim de adım Mustafa. Bundan sonra senin adın Kemal olsun. Mustafa Kemal adını burada alıyor Mustafa Kemal. Kim vermiş ona bu ismi? Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa. Hangi okulda? Selanik Askeri Rüştiyesi'nde. Manastır Askeri İdadisi'ne gidiyor. Manastır Askeri İdadisi'nde, İdadi lise demek bu arada. Manastır Askeri İdadisi'nde hayatını değiştiren, hayatına yön veren, karakterine etki eden birkaç isim var. Tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey. Kolağası Mehmet Tevfik Bey ne yapmış ona?
Tarihi sevdirmiş, tarih bilinci aşılamış. Evet, Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı olduktan sonra da her zaman işte gece yarılarına kadar, sabahlara kadar kitap okuduğunu biliyoruz. Özellikle tarih kitapları okuduğunu biliyoruz ve tarih bilgisinin çok derin olduğunu biliyoruz. Kim aşılamış ona bu sevgiyi? Mehmet Tevfik Bey. Zaten iyi bir idarecinin iyi derecede tarih bilmesi şarttır diye düşünmekteyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşı Ömer Naci var. Arkadaşı Ömer Naci ona ne aşılamış? Edebiyat sevgisi aşılamış. Edebiyat sevgisi aşılamış. Aynı zamanda Namık Kemal'i öğretmiş ona. Namık Kemal'i öğretmiş ve Mustafa Kemal'in hayatında karakterine etki eden, çok beğendiği, çok sevdiği bir edebiyatçı olarak çıkıyor karşımıza Namık Kemal. Namık Kemal nasıl bir yazar? Vatan ve özgürlük üzerine, bağımsızlık, hürriyet, özgürlük, vatan sevgisi üzerine büyük eserleri vardır. Vatan yahut Silistre adlı eserini hepimiz biliriz. Okumanızı da tavsiye ederim. Fethi Okyar yine arkadaşı, askeri idadide arkadaşı Fethi Okyar neden bahsetmiş ona? Fransız İhtilali'nden bahsetmiş. Fransız İhtilali'ne etki eden Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire'den bahsetmiş ve Mustafa Kemal bunlarla da İdadi'de eğitim görürken tanışmış oluyor. Hatta Cumhurbaşkanı olduktan sonra da Fransız İhtilali'nin yıl dönümlerinde Fransız İhtilali'ni öven konuşmalar yaptığını biliyoruz çocuklar. Çünkü Fransız İhtilali'nin yaydığı fikirler nelerdi? Hürriyet, adalet, ondan sonra adalet, eşitlik, eşitlik değil mi?
Özgürlük.
Demokrasi, demokrasi ve bunlar tabii ki Mustafa Kemal için de son derece önemli fikirlerdi biliyorsunuz çocuklar. Peki İstanbul Harp Okulu'na gidiyor oradan. İstanbul Harp Okulu'ndayken başta kim var? Tanıyorsunuz, 2. Abdülhamit var. Ve 2. Abdülhamit sıkı bir yönetim uyguluyor değil mi? Neden? Çünkü ülkenin her tarafında isyanlar var. Rumlar, Ermeniler, Sırplar değil mi? İsyanlar çıkıyor. Dış mihraklar, iç mihraklar el birliğiyle ne yapıyorlar? Ülkeye saldırıyorlar. Dolayısıyla 2. Abdülhamit ne yapmak zorunda? Sıkı bir yönetim uygulamak zorunda. Bu yönetime ne deniyor? İstibdat yönetimi deniyor. İstibdat, baskıcı yönetim deniyor.
Mustafa Kemal 2. Abdülhamid'in baskıcı yönetimine karşı çıkacaktır. Neden? Hürriyet, eşitlik, adalet, demokrasiden dem vuracaktır Fransız İhtilali'nin etkisiyle Mustafa Kemal. Peki bu durumu eleştirecek midir? Eleştirecektir. Onu akademide göreceğiz. İstanbul Harp Okulu'nu Teğmen rütbesiyle subay olarak tamamlayacak Mustafa Kemal. Akabinde İstanbul Harp Akademisi'ne gidiyor değil mi? Akademiye gidiyor. Akademiden de kurmay yüzbaşı olarak mezun oluyor. Şimdi akademide başına bir şeyler geliyor. Dediğim gibi 2. Abdülhamid'i eleştirmiştir ve akademideyken arkadaşlarıyla gizlice Minber gazetesini çıkarıyor. El yazısıyla çoğalttıkları bu gazeteyi el altından gizlice akademide dağıtıyorlar. Oysa nasıl bir okulda? Askeri okulda, askeri disiplin altında. Dolayısıyla gizlice gazete çıkarmak büyük suç ve bunun sonucu olarak ne oluyor? Yakalanıyor ama askerlikten atılmıyor, okuldan atılmıyor. Ne oluyor çocuklar? Bunun cezasını Şam'a sürgün olarak gönderilmekle ödüyor. Neden? Çünkü mezun olanlar stajyerdir değil mi? Stajyer olanlar ne yapar? İstanbul'da yaparlar stajlarını. Oysa Mustafa Kemal nerede? Şam'da. Neden? Çünkü o günün şartlarında bir suç işlemiş ve yönetimi eleştirmiştir. Şimdi bakıyoruz, görevlerine bakıyoruz. 5. ilk görevi ne? Staj görevi ne? 5. Ordu'da 30. Süvari Alayı'nda yani Şam'da staj yapıyor. Fakat rahat durdu mu? Yine durmadı. Ne yaptı? Şam'da gizlice Vatan ve Hürriyet Derneği'ni kurdu. Değil mi? İki kutsaldan bahsediyoruz. Hepimiz için kutsal. Mustafa Kemal o günün şartlarında Mustafa Kemal için fevkalade kutsal Vatan ve Hürriyet Derneği'ni kurdu çocuklar. Evet, akabinde Hareket Ordusu Kurmay Başkanı oldu. 31 Mart vakası biliyorsunuz bastırılacaktır Hareket Ordusu'yla. Hareket Ordusu'nda kurmay başkanlık görevini yürütüyor. Bu sıralarda Mustafa Kemal'i ne olarak görüyoruz biz? İttihatçı olarak görüyoruz. Fakat bundan sonra İttihatçılardan ayrılacak ve İttihatçıları sert bir şekilde eleştirmeye başlayacaktır. Peki.
O konuya ileride yine değineceğiz. Fransa'da Picardy manevralarına katılmıştır çocuklar. Picardy manevralarına üst rütbeli subaylar katılıyor. Mustafa Kemal'in rütbesi bunun için yeterli değil ama ondaki ışığı gören birileri onun buna manevralara katılmasına yol veriyor ve Picardy manevralarına katılıyor. Orada işte diğer devletlerin askeri tecrübelerinden faydalanıyor Mustafa Kemal. Fakat burada bir olay yaşanıyor. Onun askeri dehasını takdir eden başka bir devletten olan birisi onun fesiyle alay ediyor çocuklar. Azizim diyor, çok iyisiniz, hoşsunuz ama başınızda bu garip başlık oldukça kimse sizi ciddiye almaz. İşte yaşanan bu fes olayı nedeniyle Mustafa Kemal daha sonra işte kılık kıyafet inkılabını gerçekleştirecektir. Başlık olayı işte şapka gelecektir onun yerine. Peki Trablusgarp'ta ne oluyor? Trablusgarp'ta bir savaş var. Oraya ancak subaylar, Osmanlı subayları ancak gönüllü olarak gidebilirler. Mustafa Kemal de gönüllü subay olarak gidiyor ve Trablusgarp'ta Derne ve Tobruk'ta yerel halkı teşkilatlandıracak ve İtalyanlara karşı savaşacaktır. İlk askeri tecrübesi, ilk askeri başarısıdır Derne Tobruk Savaşı Trablusgarp'ta çocuklar. Trablusgarp'a kılık değiştirerek gidecektir. Adı nedir? Gazeteci kılığında Mustafa Şerif Bey'dir çocuklar. Gazeteci kılığında Mustafa Şerif Bey. Peki Sofya ateşe militerliği yapacaktır. Ne zaman? Balkan Savaşları yaşanırken Mustafa Kemal Sofya ateşe militeridir. Ateşe militer, askeri ateşe, askeri elçi demektir çocuklar. Peki burada ne oluyor? Burada bir kıyafet balosu düzenleniyor ve Mustafa Kemal kıyafet balosuna Yeniçeri kıyafetiyle katılıyor. Neden? Çıkmış bir sorudur. Neden? Çünkü Avrupalı devletler hala Osmanlı'daki Yeniçeri ruhundan korkmaktadırlar. Biz ölmedik, biz hala ayaktayız mesajı veriyor değil mi burada Yeniçeri kıyafetiyle? Peki Çanakkale'de hangi görevde? Çanakkale cephesinde çocuklar 19. Tümen Komutanlığı görevine en son getirilecektir. Burada da başarılı olacaktır ve albaylığa terfi edecektir. Ardından Kafkas cephesinde sıkıntılı anlar yaşamaktadır Osmanlı ve Osmanlı Devleti'nin parlayan yıldızı Mustafa Kemal Kafkas cephesine tayin edilecektir 7. Ordu Komutanlığı'na. Kafkas cephesinde de Muş ve Bitlis'i geri almayı başaracaktır Mustafa Kemal.
Akabinde Kafkas cephesi kapandıktan sonra zor durumda olan neresi var? Suriye-Filistin cephesi var. Suriye-Filistin cephesi var. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na tayin edilecektir. Mondros imzalandığı sırada Mustafa Kemal hangi görevdedir? Suriye'de Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'ndadır. Tamam. Peki. Şimdi size dersin başında bahsettiğim bu Selanik neden önemli, 1881 neden önemli ona bakacağız. Şimdi Mustafa Kemal'in ilk gençlik yıllarında onun hayatında, karakterinde etkili olan şehirler vardır. En başta doğup çocukluğunu geçirdiği Selanik, gençlik çağlarında Manastır, İstanbul, Şam, Sofya nasıl etkilemiş bakalım. Selanik, Yunanistan Makedonyası olarak adlandırılan bölgededir. Hem önemli bir liman şehridir, ticari yönden gelişmiştir. Hem demiryolu ağı gelişmiştir. Osmanlı'yı Avrupa'ya bağlayan kapı konumundadır. Türk, Yunan, Ermeni, Bulgar ve Yahudilerin iç içe yaşadığı bir bölgedir. Böyle bir ortamda yaşamış olsaydınız, yani komşularınız Yunan, Ermeni, Bulgar, Yahudi olsaydı, sınıf arkadaşlarınız bunlardan oluşsaydı ne yapardınız, nasıl olurdunuz? Tabii ki hoşgörülü, empati kurmayı bilen, işte farklı kültürleri tanıyan bir yapınız olurdu. Manastır'a baktığımızda, Manastır'dayken Mustafa Kemal ne görüyoruz burada? Milliyetçilik isyanlarının merkezi durumunda olduğunu görüyoruz Manastır'ın. Manastır'ın da yapısı karışıktır. Aynı Selanik gibi ve burada milliyetçilik isyanlarının merkezi konumunda olduğunu görüyorsunuz Manastır'ın. Evet, hoşgörü, empati ama bir yere kadar. Eğer karşınızdakiler sürekli size biz Yunanız, biz Ermeniyiz falan milliyetçilik taslarsa siz de ne olursunuz? Evet, Mustafa Kemal milliyetçi karakterini işte bu şartlarda kazanmış oluyor. İstanbul'a geldiğimizde ne görüyoruz? Ülkedeki tüm gelişmelerden haberdar olabiliyorsunuz. Çünkü ülkenin kalbi, ülkenin merkezi burası. İstanbul gelişmiş, Manastır gelişmiş, Selanik gelişmiş ama karışık, karma karışık. Ama sürgün olarak Şam'a gittiğinde ne görüyor? Toz, toprak, yollar, işte çok geri kalmış bir yer. Şam çok çok geri kalmış. Sanki birden yeni çağdan orta çağa geri dönmüş gibi oluyor. Ve Arap isyanları var burada. Arapların Türklere karşı nefretlerini görüyor. Bazen haklı oldukları yönleri görüyor. Ve burayı da bu şekilde tanımış oluyor. Sofya'da ne oluyor? Ateşe militer olduğu dönemde Bulgar Türkleriyle tanışıyor tabii. Bulgar Türklerinin sorunlarını yakından görüyor. Bulgar ordusunu takip ediyor. Pek çok yabancı arkadaş ediniyor burada. Burada ayrıca Almancayı da Öğreniyor kaldığı Alman ailenin yanında. Daha önce Fransızcayı da biliyor, öğrenmişti Mustafa Kemal. Peki 1881'in önemi ne? 1881'de Osmanlı Devleti iflas ettiğini, ekonomik olarak iflas ettiğini ilan ediyor ve Duyun-u Umumiye kuruluyor değil mi? Alacaklı devletler tarafından. Alacaklı devletler Osmanlı'nın bazı ekonomik gelirlerine el koyuyorlar. Osmanlı ekonomik olarak çöktüğünü gösteriyor bu durum. Peki. Bu durum Mustafa Kemal de belki Osmanlı'nın ekonomik olarak çöktüğü bir dönemde doğmuş ve büyümüş. Ekonomik olarak çok, çok kötü olduğumuz bir dönemde doğmuş ve büyümüş. Bu onda hangi fikri oluşturacaktır? Tam bağımsızlık için ekonomik bağımsızlık şarttır. Ne diyor bir sözünde? Siyasi zaferler ne kadar parlak ve büyük olurlarsa olsunlar, ekonomik zaferlerle taçlandırılmadıkça sürdürülemezler. İşte Mustafa Kemal bu şartlarda doğdu, yetişti ve sahip olduğu o karaktere ulaşmış oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere sevgili gençler.